Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grand Truck Simulator ikide bir sefer yapacağız arkadaşlar. Bir yüz otuz yüz elli kilometre falan gideceğiz. Böyle sohbet ederiz. Başlayalım. Şimdi çıktım ben. Evden çıktım. Biliyorsunuz Scania'mızı da modifiye etmiştik. O videomuzu da kanalımıza kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu ışıkları kapatayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi e, işi almaya gidiyorum. İşi almaya gidiyorum. Dolduracağız bakalım şeyli. Evet. Birisi istemişti arkadaşlar bugün. E, en son videomun yorumlarında bir sefer yap den- denilmişti. Ben de e, kırmadım. Şöyle hızlı gidelim. Yani şimdiden bayağı yetmiş iki kilometreye geldik. Yani hızlı bir motor. E, çünkü şey, buna Scania'nın en büyük motorunu takmıştım arkadaşlar. Yani bu normalde üç yüz on kasa bir Scania. Bunun üç yüz on beygirlik olması yerine buna beş yüz otuz beygir mi beş yüz yirmi ne taktık. Sesi de güzel, her şeyi güzel. Yani hiçbir farkı yok. Sadece tek farkı e, çift tekerli olmaması arkanın. Çift dingil diyorlar herhalde. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz oyunlar falan varsa yazın. E, yine yorumlar kısmına. Yine video nasıl olmuş öyle düşüncelerinizi falan hepsini, hepsini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. A- ayrıca e, sizin like ve dislike atmanız benim için çok önemli. Yani ikisinden birini yapın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yani dislike atsanız bile bu önemli benim için. Şöyle görüyorsunuz yani bayağı hızlı gidiyor. Tabi çeşitli YouTuber'lar, Grand Truck Simulator iki oynayan YouTuber'lar bu hız denemelerini falan yapıyor. Burada Scania'lar yani yüz elli yüz kırk falan görüyor diye hatırlıyorum. Ben izlemiştim tabi ama. Ha, şuradan dönüyoruz. Dur, sinyalimizi verelim. Şöyle yalnız yavaşlayalım.
Dur. Stop. Geliyorlar mı buradan? Gelen yok. Tamam. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi olduğu gibi e, oyunda kasmalar çok. E, gördünüz. Hemen dönerken bir kasma oluştu. Yani o herkeste oluyor. E, bu sorun kaldırılırsa süper olacak. Oyun, onun dışında oyun yani belki mobildeki, yani bence bence mobildeki en güzel oyun. Şu an video kaç dakika oldu bilmiyorum. Keşke dakika sayacını açsaydım ya. Şöyle tümsekler var. Tümsekler aslında şu tekerleğin tümseye geçince hani şey var ya. Şöyle şöyle oluyor ya. Hani üste çıkıp alta iniyor. Onu çok seviyorum. Siz de düşüncelerinizi video hakkında, öyle Scania seviyorsunuz, hangi tırı seviyorsanız yazın arkadaşlar. Hepsine tek tek bakıp yorum atıyorum. Kalp atıyorum. Evet, şöyle yüz kırk kilometreye, yüz elli kilometreye hemen geldik. Şuradan işimizi alıp gidelim. Böyle hızlı gideceğim ya. Yanlardan falan gideceğim. Çünkü para kasmam lazım arkadaşlar. Bir de modifiye yapmamı istediğiniz e, araçları yazın. Evet, şunu işte, şunu çok seviyorum. Ha dur, kırmızı ışık. Dur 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 dur. Kırmızı ışık var. Ta, e, modifiye etmemi istediğiniz tırları, araçları yazabilirsiniz arkadaşlar yorum kısmına. E şöyle bir beyaz kaplama yaptım. Bence çok güzel oldu. Şöyle Scania falan yazısı var. Logosu var. Beyaz Scania'ya çok yakışıyor bence. Her modeline yakışıyor. E şöyle sola döneceğiz. Sinyalimizi verelim. Bayağı varmış ya. Kapat. Yine mi kırmızı? Ya, kırmızı da geçtik ya. Yanlışlıkla.
Evet. Hemen görüyorsunuz, hemen A B S devreye giriyor arkadaşlar. Yani bunun bence kaldırılması lazım. Yani her frende, ani frende A B S devreye girmemesi lazım diye biliyorum. Mesela böyle karlı buzlu yollarda girer tabi. Ama yani her zaman da girmemesi lazım. Evet arkadaşlar, şöyle el frenimizi çekip park edelim. Araca yükleme yapılıyor. Bekliyoruz. Evraklar imzalanıyor. As-, e, buralar da güzel olmuş. Böyle ne yaptığınızı filan söylüyorlar. Her şey hazır. Teşekkürler. İyi yolculuklar dediler. Ya yanlış yere bastım. Tamam. Şöyle dur. Bayağıdır oynamıyorum. Geri vitesi bile şuradan takacaktım. Şuradan görüyorsunuz üstte. Yani bayağıdır hiç Grand Truck Simulator oynamıyorum. O da belli oluyor. Şöyle. Ya bayağı yaktık ama. Tamam. Şimdi yolumuza devam edelim. Dur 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 dur. Kaç kilometrede aracımız? bir milyon üç yüz elli bin herhalde. Evet, şöyle şuraya dönelim. Tamam. Sonra şöyle. Arkadaşlar bu aralar çok sık video atamıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere herkesin, e, okulu başladı. Sınavlar falan var. Şöyle duralım. Sınavlar başladı arkadaşlar. Video, e, nadiren geliyor. Ama elimden geldiği kadar tabii video atmaya çalışırım. Çalışıyorum. Evet, şöyle bir hızlı kalkış yapalım. Ama pek de hızlı olmadı.
Yolun hepsini gitmeyeceğim. Çünkü video uzun oluyor biliyorsunuz. Yüklemesi çok uzun oluyor. Yani telefon ısınıyor. Üstünde yumurta bile pişiyor. Kaç dakika oldu şu an bilmiyorum ama kesin yani on beş yirmi dakika olacaktır. Daha olmamıştır ama. Şu tümseklere basmamaya çalışıyorum. Şöyle. Evet. Aslında bu tümseklerin arkadaşlar araca zararı var. Bazen çok hızlı geçerseniz filan, e, kayabiliyorsunuz, öyle devrilebiliyorsunuz. Ya abi çok hızlı ya. Yani çok hızlı değil de. Yani bence çok hızlı. Ama sizce nasıl bilmiyorum. Evet. Şimdi şöyle dönelim. Şu şuralardan da arkadaşlar çok hızlı dönmeyin. Hele Mercedes'le hiç dönmeyin. Mercedes bir de küçük biliyorsunuz. Diğer tırlara göre küçük. Mercedes'le buraları seksen altı doksanla falan dönerseniz arkadaşlar, e, anlayın ki devrildiniz. Çünkü yani başıma gelmiş bir olay. Evet, e, böyle Amerikan tırlarında ama böyle Amerikan tırlarında uzun boy mu artık ne, yani uzun tırlarda bunlar çok sıkıntı olmuyor ama böyle böyle kutu gibi kareye benzeyen tırlarda oluyor. Daha çok ben e, şey Avrupa tipim derler artık ona bilmiyorum ama o tırları seviyorum. Amerikan tipi sevmiyorum arkadaşlar. Siz hangisini seviyorsanız yazın. Ve buraya kadar izlediyseniz de e, izledim yazın. Hepsine kalp, at-, kalp atacağım. Şöyle şuradan yavaş dönelim.
Hemen şurada bir bırakalım artık. Gittiği yere kadar abi. Gittiği yere kadar biraz da. Şimdi kaza yapmayalım da. Gittiği yere kadar artık gideceğiz. Neyse, frenledim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmında belirtebilirsiniz. Video e, güzel olmuşsa tabii tekrardan diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.